Üç tane devlet var tarihte bir anlayışa göre. Roma, Roma'ya the state derler. Mesela Dostoyevski yazılarında devlet diye bahseder Roma'dan. Devlettir. Siz zannedersiniz ki Çarlık Rusyası'ndan bahsediyor. Değil. Biraz daha beklersiniz o dönem hani büyük devlet İngiltere değil. Devlet dediği şey Roma'dır. Roma kendine devlet der. Biz sonradan Roma'ya Roma dedik.
Doğru.
Tarihçiler sonradan Roma'ya Roma dediler. Ondan sonra ne var? Devleti Aliye var. Büyük devlet. Yüce devlet, ulu devlet, Devleti Aliye. Sonra ne var? The States, Amerika var. Amerika Devletleri, Birleşik Devletleri. Şimdi bu aslında ne deniyor? Gelmiş geçmiş dünyada devlet gibi devlet, üç tane devlet var demek oluyor. Yani Devleti Aliye adam ki Osmanlı kendine hiçbir zaman Osmanlı İmparatorluğu demedi. Bunu Hammer ilk defa yazdı.
Devlet Aliye dedi, değil mi?
Ondan sonra Osmanlı Devleti vesaire diye birkaç 19. yüzyılda diyenler oldu. Onun adı Devleti Aliye'dir, büyük devlettir. Yani düzen kuran devlettir. Bir bu tasnif var. Bir de şey tasnifi var. Pax Ottomana'ya geleceğim. Pax Ottomana, Pax Britannica, Pax Americana. Yani bu çizgi böyle. Şimdi Pax Ottomana yani Osmanlı düzeni, Osmanlı barışı, Akdeniz barışı. Şimdi Akdeniz kelimesinde yani Mediterranean'da bir şey lugat şeyi yapalım. Çalı dibi karıştıralım burada. Tam şey Anadolu tabiriyle çalı dibi karıştıralım. Ne demek Mediterranean? Latince terraların ortası. Yani kargadan başka kuş tanımıyorlar. Deniz o. Deniz değil.
Orası da deniz.
Deniz o. Yani karalar var. Yani dünya ne? Akdeniz'in çevresi, ortası da deniz. Karaların ortası.